Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rhothamir. Bugün sizlerle birlikte Mr. Crayfish'in yapmış olduğu Vehicle modu tanıtıyorum. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda ilk önce size araçları göstereceğim. Genelde araç kullanımları ve hangi araçlar olduğunu anlatacağım. Zaten o ortamı ayarladım sizin için. İsteğe bağlı olarak ikinci ve üçüncü bölümlerde de bu motorlar, tekerlekler neyin nesi ve Türkçe hiç görmediğim bir video olan bunların içinde kullanılan benzinin nasıl yapıldığını anlatacağım. İlgi alaka olursa bu durumda videolar daha erken gelir zaten. Şimdi ilk nereden başlasam? Teknelerden başlayalım bence ilk. Tekneler iyi olabilir. Ha, bu arada niye dış görünüşümüz yok, skinimiz yok? Çünkü benim Forge kurduğumda dış görünüşüm yüklenmiyor. T-Launcher kullanıyorum ben. Siz çözümünü biliyorsanız yorumlarda açıklayabilirsiniz. Bu arada videoya geçmeden önce videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Bildiğiniz üzere nickimiz değişti. Normalde Phoenix'i Rhothamir yaptım. Yeni adımız daha düzgün olacağını düşünüyorum ben. Bu arada Discord sunucumuzun linki de açıklama kısmında var. Oraya gelirseniz sohbet edebiliriz. Beraber videoda çekme ihtimalimiz olabilir. Evet, nerede kaldım? İlk başta tekneyle başlayacaktım. Bunu mu alayım ilk? Bunu aldım. Zaten bunları önceden şey koydum ben, benzin. Rahatlıkla kullanacağız. Attım be. Of, sese bak. Bir saniye, biraz kısacağım. Dur. Kulağıma çok fazla geldi. Tamam, iyi gibi şu an. Güzel bence. Takıldım. Açıkçası beğendim. Bunda tek kişilik bir bot bu. Speedboat diye geçiyor oyunda. Modda daha doğrusu. Gayet güzel bence. Şimdi normal şu her zamanki kürekliğe göre gayet güzel. Şöyle gidelim, yerine koyalım. Kaç tane bot var? 3 tane denize giden. Dur, ters oldu. Neyse, böyle kal. Denize giden 3 tane şeyimiz var sanırsam. Yüzen aracımız var. Buna bakalım. Bu da jet ski. Ses aynı ses ama yani kullanılabilir. Öbürüne göre daha mantıklı. Niye? 2 kişilik. Bakayım. Evet. 2 kişilik. Bu da gayet güzel.
Bunu da alalım. Ve bu arada şey animasyonu var bunun. Kaldırma animasyonu var. O da çok güzel. Şöyle göstereyim. Böyle yapıp shift basıp sağ tıkladığınızda elinize alıyorsunuz ve bu şekilde kaldırıyorsunuz. Gayet de güzel açıkçası. Ben beğendim bunu. Gelelim yerine koyalım. Koydum. Son olarak denize giden aracımız da bu. Bu çok kişilik tekne gibi bir şey. 4 kişilik diyebiliyorum. Bakalım. 1, 2, 3, 4. Sol arkadaki kişi kullanıyor sanırım. Hızı öbürlerine göre daha az ama daha çok kişilik. O yüzden fena değil. Dur, ben buradan geçebileceğim mi? Geçerim. Aa, geçmiyor. Mecburen eski yöntemler. Kır bloğu. Tamam, kurtulduk. Bu yavaş olması dışında gayet güzel. Zaten bunların içinde motorlar var. Büyük ihtimalle bunun içindeki motor tahta motor. 8'den bir 10'a çıkarılabilir sanırım. Ben buraya alan yaptım zaten. Bir bakalım diye. Bir koyayım bunu. Güzel. Şöyle sağ tıklıyorum. Bu değil. <laughs> Hayır, bu değil. Wrench ile sağ tıklıyorum. Small engine tahta tahmin ettiğim gibi. Belki demir ya da şey olsaydı, diamond olsaydı belki daha hızlı olabilirdi. Sonrasında bunlar zaten römork, arkaya takılan şeyler. Bir şey yok özelliği. Bu sandık bildiğin sandık taşımak için. Bunun üstüne araç konuyor. Şununla deneyeyim. Bu şekilde her türlü aracınızı, hatta teknenizi bile koyabileceğiniz bir şey. <clears throat> Bir yerden bir yere seyahat ederken işe yarayacak bir şey gibi düşünüyorum. Motorumuza bakalım bir. Motorun sesi nedense tüm motorlar birbirine benziyor. Bakalım. Tek kişilik mi bu? Evet, tek kişilik. Şu şekilde. Hatta şu taraflara da gidelim biraz. Of, kastı. 12 hızını görüyorum sanırım. 12.8. Hızı iyi. Gayet güzel. Aynı zamanda bunlarda şey de var. Boşluk tuşuna basarken ile hareket ederseniz drift atıyor. Şu an drift attığımız gibi. Hoş. Bunu biz nereden aldık? Buradan mı aldık? Yerine geri koydum.
Motosikletten gidiyoruz. O zaman şu öbür motosiklete bakayım. Bu da ona biraz daha benziyor ama bu daha yarışımsı. Bu iki kişilik hatta. Şu an arkaya oturdum. Görebilirsiniz. İki kişilik bir motor. Bu aynı hızda ama iki kişilik. Bu mu o mu? Tabii ki de bu. Bu da aynı şekilde drift atabileceğiniz bir motor. Yerine koyalım. Daha bir sürü aracımız var. Bu çocuk bisikleti gibi bir şey. 6.4'lük. Drift atabiliyor mu? Bu da atabiliyor. Tüm karada giden araçlar atıyor diye biliyorum. Benzinli bu da tuhaf bir şekilde. Çocuk arabası ama. Bu da fena değil. Sonrasında bir tane motorumuz kaldı sanırım. Bakayım. Bu. Moped. Bu tek kişilik bu da. 8 gidiyor yavaş. Ne şey var bunu bilmiyorum. Arkasında ızgara var. Item konuyor mu buna bilmiyorum. Ama bu da güzel. Yerine koydum. Sonrasında şuradan sırayla gidelim isterseniz. Bu tek kişilik. Bu çarpışan arabalar tarzı bir şey. 6 dörtlü yavaş. Yine içindeki motordan olabilir. Hepsi tahta şu an. İlk spawn edildiği zaman tahta veriyor size. Traktörüme geçeyim. Traktör tek kişilik yine. Hız 3-2 yavaş ama bu tarla yapıyorsanız falan çok işinize yarayacak bir şey. Şöyle F5'ten de göstereyim. Gayet güzel. Yavaş olması dışında bir sorunu yok sadece. Koyabileceğim mi yerine? Koydum. Bu da alışveriş arabası sanırım. Ama bunun içinde benzin de konmuyor. Hiçbir şey de olmuyor. Bu nasıl çalışıyor bilmiyorum şu an. Dur, araçların da canı var. Şey yapma, vurmayalım da. Canı var derken cidden kırılıyor bunlar. Bir saniye. Bakıyorum. Yok abi, bunun benzin koyma yeri de yok. Hiçbir şey yok. Nasıl sürülüyor bu? Gitmiyor. Elimize aldık. Al fırlatayım. O havada yakaladım. Çok tuhaf. Fırlattım. Tuhaf. Neyse. Go-kart'a geçelim. Bu go-kart gayet güzel. Seviyorum go-kart'ı. 14'e 4, 14.4 hızında. Ama tek bir sevmediğim problemi var. O da tam bloklardan çıkamıyor. Bunu kullanmak istiyorsanız buna bir şöyle alayım ben. Caps açık. Give Rhothamir. Slab lazım bize.
Şu yeterli. Mesela aldık ya, bunları böyle koyduktan sonra üstünden geçebilir hale geliyor. Gördüğünüz gibi. Başka türlü çıkamıyorsunuz buraya. Sadece slab'lerden, yani yarım bloklardan gidebiliyorsunuz. O tek de kötü yanı şu an benim için. Bunlar yine traktörün arkasına takılan şeyler. Bunları da açıklayayım mı ya? Gerek var mı? Bu nasıl söyleyeyim? Arkasına mahsul bıraktıktan sonra işte arkasından şeyin traktörü bıraktık mı? Traktörün arkasına bağlıyorsunuz bunu şu şekilde. Bağlanmıyor mu? Hayır, bırakmışız yanlışlıkla elimizde. Bağlandı. Bu şekilde işte arkasında mahsulleri ekmenizi sağlıyor. Sonrasında şu uçağı çok seviyorum. Ona gelmek istiyorum. Offroad aracı 4x4 tarzı bir şey. Bu 4 kişilik yine. Bakalım hızına. 12'ye 8. Bu da drift atar. Dediğim gibi karadaki tüm araçlar boşluk tuşuyla drift atabiliyor. Evet, uçak. Asıl güzel olan bu tekerlek mevzusu ve motor mevzusu cidden çok güzel ve gerçekçi olmuş bence. İkinci bölümde onları da anlatacağım. Şu an sadece direkt sürüşlerini gösteriyorum, sadece anlatıyorum. Uçağımız bu şekilde, içerisi bu şekilde. Shift tuşuyla inmiyor, CTRL tuşuyla aşağı doğru iniyor. Boşluk tuşuyla çıkıyor. V tuşuyla gaza basmış oluyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. CTRL ile alçalma, boşlukla yükselme. S ve D harfleriyle de sağ sol yapabiliyorsunuz. Normal sağ sol tuşları sağ alttaki, onlar iş görmüyor oklar. Sadece WASD ve CTRL boşluk. Şu şekilde de inişimizi yaptık. Yine bunu da elimize alalım. Yerine geri. Ne oluyor? Lak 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 dur. Heh, tamam koy. Geldik otobüs, minibüs tarzı bir şeye. Bu içeriden mi göstermem lazım? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişilik bir şey. Maksimum hızı 10.4. Yani yine çok kişi taşımak amaçlı ama yavaş araçlardan biri. Şöyle F5 alayım tekrar.
Yerine koyalım. Bu da ekin ekmeye yarayan bir şey. Tam olarak bilmiyorum. Bu arkadan ekin ekmeye yarıyor. Bunun içinde benzin dolduruluyor. Yani taşımacılık, benzin taşıma amacıyla. Ama ben bunu nasıl dolduruluyor henüz bilmiyorum. 3. bölümde dediğim gibi benzinle nasıl yapıldığını gösterince bunun da çalışmasını göstermiş olurum. Bu seeder diye biliyorum bunu. Bu şurada çimenlerde göstereyim. Bu gittiğiniz önünüzdeki ister mahsulleri ister çimleri kırıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Kıra kıra gidiyor önünü. Ki bunu zaten bu tarla yaparsanız, farm yaparsanız orada işinizi görecek bir şey bu da. Kıra kıra gidiyor gördüğünüz gibi. Onun dışında başka bir şey yok. 4-8 hızla gidiyor. Şimdi kaç tane aracım kaldı? 3 tane kalmış. Bu smart car. Bu smart car elektrikli olarak geçiyor ama benzinli. Çok tuhaf bir şekilde. Elektrik sesi geliyor ama benzinle çalışıyor. Çok tuhaf. F5'ten göstereyim. Tek kişilik. 10.4 hızla gidiyor. Buna da drift atabilirsiniz. Pek bir özelliği yok. Bakalım. Arkasında bir şeyler de taşıyabiliyorsunuz. Öyle bir araç bu da. ATV. ATV de yine 4x4 mantıklı. 2 kişilik sanırsam. Evet, 2 kişilik. Bakıyorum 2 kişilik. Bir arazi aracı tarzında 10.4 hızla gidiyor bu da. Motora bağlı olarak tekrardan hızı değişebilir söylediğim gibi. Bunun motoruna bakmak istiyorum bir. Dur. Normal stok tekerleği varmış üstünde ve wood tire yani tahta motor varmış. Şey yok zaten. Hasarlı değil. O yüzden bunu da yerine bırakalım. Bir araçta anahtarı da göstereceğim size. Go-kart'ta mı göstereyim? Hiç fark etmez hangisi oldu. Bunun anahtarı var mıymış? Var, ben bunu baktıydım daha önce. Buna geldik. Bu 4 kişilik. Şöyle göstersem daha mı? 1, 2, 3 ve 4 kişilik. İçeriden böyle gözüküyor. Şöyle hızına bakalım. Bu da elektrikli tarzında. 6.4 hızı var. Şöyle yerine geri koyayım. Buna anahtar takmayı deneyelim bir de. Anahtar şimdi çok oyunculu da oynuyorsanız çok işinize yarayacak bir şey. Ha.
Kilitledik. Şu an bu anahtar buna ait. Birden fazla araca bağlayabiliyor musunuz? Emin değilim. Normalde bu anahtarı bu yuvaya şu şekilde takmazsanız, şöyle geri alayım. Araç gitmiyor. V tuşuna basıyorum şu an, hiçbir şekilde hareket etmiyor. Ama anahtarı yerine takarsanız şu şekilde hareket haline geçiyor. Takmadığınızda çalışmıyor. Bu da güvenlik amacıyla gayet güzel bir şey. Şu şekilde aldım. Bota takılıyor mu? Bu botlara takılmıyor. Motosiklete takılmıyor. Buna da takılmıyor. Traktöre takılıyordur. Direkt araca bindiriyor. Bu da olmaz. Moped kilitlenmiyor diyor. Bu da kilitlenmiyor. Allah Allah. Sadece ona mı kilitleniyor? En iyisi ben daha önce gördüm. Araçtan göstereyim. Buna kilitlenir. Sanırım bir tane daha anahtar almam lazım. Bir bakayım. Şöyle K diyelim. Bir tane daha aldım. Game mode'dan geri çıkalım. Şimdi bu şu aracında. Şunun. Hangisinde ya? Go kartında. Bunu da şunu kilitleyelim. Gördüğünüz gibi kilitlendi. Bununla bunu çalıştırabiliyor muyuz? Bu araca ait değil diyor. Dediğiniz gibi, gördüğünüz gibi. Yani her araç için bir anahtar yapmanız gerekiyor. Şimdi araçları nasıl craft edeceğinizi göstermem uzun sürer. Bunu da bir sonraki bölüme saklıyorum. Her bir aracın craft'ı nasıl edildiği buralarda var. Hatta göstereyim buradan hızlıca. Alüminyum bota küçük motor gerekiyormuş. Yani çok kişilik olana. 80 demir 10 panel gerekiyor. ATV'ye söylemeyeyim. Şu değerler var. Durdurup bakabilirsiniz. Bumper car'a bu eşyalar. 4 bike bu demir ve gri yün. Dambagi sarı beton, mavi beton, kırmızı beton. Fertilizer yani bu işte farm için kullanılan şey 36 demir ve 8 panel. Fluid trailer yani bu benzin taşımaya yarayan 48 demir ve 8 panelden yapılıyor. Go kartımız 36 panel, 36 demir 4 panel. Golf kartımız o bayağı şey gerektiriyor. Bu gördüğünüz değerler. Jet ski 80 demir 10 panel. Lawnmower yani bu çimen kıran makinamız 64 demir 4 siyah yün ve 8 panelden. Mini bike'ımız 24 demir 2 siyah yünden. Mini bus'ımız şu çok fazla eşyadan. Mopedimiz de bu değerlerden yapılıyor. Offroader'ımız bu değerler. Seeder'ımız yani bitki ekmeye yarayan 42 demir 8 panelden. Shopping cart yani binemediğimiz alışveriş arabası da 8 demir 4 demir şeyinden oluşuyor, parçasından. Smart kartımız bu değerler. Speedboat'umuz da bu eşyalardan. Sports plane'imiz de bu eşyalardan. Sandıklı vagonumuz. Vagon değil ya. Vagon ne ya? Sandıklı neydi onun adı ya? Sandıklı römorkumuz. Bunlardan traktörümüz de bunlardan yapılıyor. Vehicle trailer araba taşıyan römorkumuz bunlardan. Ve tekrardan alüminyum botumuza gelmiş olduk. Şimdi size araçların damage'inden bahsedeceğim. Kendi benim bir kılıç alayım. Kaktüsle de hasar alıyorlar. Diğer moblardan, oklardan da alıyorlar. Şöyle. Diamond daha güzel olur. Neredesin? Aldım. Bir kez vurdum. Gördüğünüz gibi çatlaklar oluştu üstünde. Bir kez daha vurdum. Biraz daha oluştu. Gitgide çatlaklar artıyor. Mesela şu an bu moped değil mi? Şu mopedin mesela merak ettim ben şu an. Moped bulayım. Buldum. Moped neyden yapılıyormuş? 36 demir, 2 demir parçası, 4 siyah yün, 6 panel ve şu ikisinden. Şimdi ben bunu kesersem bunların tamamını geri verecek mi? Daha da kırıklaştı, kırıklaştı, kırıklaştı ve kırıldı gördüğünüz gibi. Şimdi ben buraya geldim. Gördüğünüz gibi motoru geri verdi. Tekerleği de geri verdi. Ama panelden bir tanesini eksik verdi. Demirin de bir tanesini eksik verdi. Yünün de bir tanesini eksik verdi. Ama demirin tamamını eşit verdi. Yani yapacak olursanız kaybınız fazla, kırılacak olursa aracınız kaybınız fazla olmaz ama yine de kayıp kayıptır. Bu şekilde. Araçlarımız bu kadar. Kaç dakika olmuş video? Oo, 20 dakikaya yaklaşmış. Ama gösterebildiğim kadar tüm hepsini göstermiş oldum. Bakayım bu kırılıyor mu? Bak bu da kırılıyormuş. Çok tuhaf. Neyse buna binemedik ama biniliyordur diye düşünüyorum. Bineriz ya. Eğer yoruma yazarsanız görebiliriz. Bu kadardı. Aa, sesi gelmiyordur. Aa, sesi geliyordu az önce, sesi kesilmiş. Niye ki? Neyse. Şu an ses o kadar önemli değil.
Ne demiştim? Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi skinimi açamıyorum Forge'da. Normalde şu skin olacaktı sağdaki. Ama eğer nasıl düzeldiğini bilen biriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Discord sunucumuz açıklama kısmında var. Oraya da gelirseniz çok mutlu edersiniz bizi. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.